Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yumuşacık düğüm poğaçalar hazırlayacağız. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Öncelikle yoğurma kabına 1 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı ılık suyu alalım. Ardından 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket maya ve 1 su bardağı unu ekleyelim. Bir el çırpıcısı yardımıyla hepsini pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım. Hazırladığımız ön mayamızın kapağını kapatıp 15 dakika bekletelim. Aktif olan ön mayamızın kapağını açıp tekrar karıştıralım. 1 çay bardağı sıvı yağı, 1 tane yumurtanın akı ve 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. 2 su bardağı un ekleyip karıştıralım. Oda sıcaklığındaki 1 yemek kaşığı tereyağını ve 2 su bardağı unu ekleyip yoğurmaya başlayalım. Toparlanmaya başlayan hamurumuza azar azar un ekleyerek yoğurmaya devam edelim. Ben toplam olarak 5,5 su bardağı kadar un kullandım. Tabi bu bardağınızın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Yoğurma işlemi tamamlanan hamurumuzu yoğurma kabımıza alıp kapağını kapattıktan sonra yarım saat dinlendirelim. Dinlenen hamurumuzu şöyle tekrar toparlayıp havasını alalım. Şimdi ise poğaçalarımızın hepsinin eşit boyutta olması için hamurumuzdan parçalar koparıp bezeler yapalım.
Sıra geldi düğüm poğaçalarımızın şeklini vermeye. Bezemizi alıp rulo şeklinde yuvarladıktan sonra hamurumuza düğüm atalım. Hamurun tamamı bitene kadar aynı yöntemle şekil vermeye devam edelim. Şekil verdiğimiz düğüm poğaçalarımızı aralıklı olarak fırın tepsimize dizelim. Ayırdığımız yumurta sarısına 1 çay kaşığı sıvı yağ ve yarım çay kaşığı toz şeker ekleyip karıştıralım. Poğaçaların üzerlerine yumurta sarısını sürelim. İsteğe göre üzerlerine susam veya çörek otu serpelim. Oda ısısına göre yaklaşık 50 dakika tepside mayalandıralım. 200 derece ısıtılmış fırında altı üstü iyice kızarana kadar pişirelim. Nar gibi kızaran poğaçalarımız fırından çıktı ve artık yemeğe hazır. Düğüm poğaçalarımın yumuşacık dokusunu size şöyle bir göstermek istiyorum.
Düğüm poğaça tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyetler olsun. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına bir kalp bırakarak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yepyeni bir videoda buluşana dek kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.